Evet, bu kısımda graflardan bahsedeceğiz. Graflar, graflar yani bu ağaçların bir başka türü. Ağaçlarda hatırlarsanız tek bir root vardı. Bu ağaçların merkezi olmayan türü. Graflar node'lardan veya diğer adıyla vertex, iki ismini kullanacağız, ve edge'lerden oluşan bir veri yapısı. Burada şöyle yapalım. Mesela bir graf çizelim. 0, 3, geldim. 1, 2 olsun şurada da. Bu bir graf. Tamam mı? Bu vertex dediğimiz şeyler 0, 1, 2 ve 3. Edge dediğimizde 0 ile 1 arasında olan şu bağlantı çizgi. 0 ile 2 arasında çizgi, 0 ile 3 arasında çizgi ve 1 ile 2 arasındaki çizgi. Bu veri yapısı nerede kullanılıyor? Birbiriyle bağlantı olan, özellikle bağlantının önemli olduğu her yerde kullanılıyor. Günlük hayatımızda çok fazla kullanılan bir program. Gerçek hayat problemlerinde çok fazla kullanılan bir veri yapısı. Burada mesela LinkedIn'i düşünün veya Facebook'u düşünün. Facebook'ta her bir kişi aslında bir node. Tamam. Bu node, bu node, bu node. Ayrı ayrı node'lar her bir kişi. Bunlar mesela bu benim, bu da bir arkadaşım. Ben arkadaşıma arkadaşlık isteği gönderdiğimde, o da kabul ettiğinde bizim aramızda bir edge oluşuyor. Biz birbirimize artık bağlanıyoruz. Ben buna gönderdiğimde artık aramızda bir arkadaşlık isteği, arkadaşlık bağı oluşuyor. Yani biz bağlıyoruz. Burada node'lar yani vertexler içerisinde bilgi saklayan her şey. Bilgi saklıyor. Edge'ler ise sadece bağlantıyı temsil ediyor. Temsil. Edge'lerin bilgi saklama görevi yok. Edge'ler sadece bağlantıları temsil ediyor. 1 ile 2'nin bağlı olduğunu gösteriyor orada bir edge olması. Mesela bunun iki türü var. Bir directed graflar. Tekrar çizelim. Bir directed graflar. Bir de undirected graflar var. Şimdi directed ve undirected grafların farkını inceleyelim. Undirected graflarda bu çizdiklerimiz birer undirected graf. Edge'imizin bir yönü yok. Yani birden 2'ye de bağlantı var, 2'den 1'e de bağlantı var. Mesela şöyle düşünün. Bir yine arkadaşlık sosyal platform üzerinden gidelim. Bir numara 2 numarayla arkadaş olduysa ikisi de birbirinin arkadaşı. Değil mi? Tek bir arkadaşlık bağı var ortada. Ama mesela şöyle düşünün. İşte Instagram'ı düşünün. Bir numara 3 numarayı takip ederken otomatik olarak 3 numara 1 numaranın takipçisi olmuyor.
1 numara 3 numarayı takip edebilir ama 3 numara 1 numarayı takip etmeyebilir. Bu durumda bu bir directed graph oluyor. Yani ilişkilerimizi directed şekilde saklıyoruz. Yani 1 numara 3 numarayı takip ediyorsa birden 3'e bir ok var. Yönlü bir ok. 3 numara 1 numarayı takip ediyorsa 3'ten 1'e yönlü bir ok var. İkisi de birbirini takip ediyorsa iki tane ok var arada. Farkı bu. Directed ve undirected grafın. Yönlü ve yönsüz graflar. Şimdi burada bizim ifadelerimiz var. Node'lar, bunları vertex olarak isimlendiriyoruz. Bir tuple, küme 0, 1, 2, 3 bizim vertexlerimiz, yani node'larımız. Bizim edge'lerimiz neler? Bakıyoruz. 0'dan 1'e bir edge var. 0 ile 1 arasında bir edge var. 0 ile 2 arasında bir edge var. 0 ile 3 arasında bir edge var. Ve ne kaldı? Sıfırdan her şeyi yazdık. 1 ile 2 arasında bir edge var. Başka da yok. Edge'lerimiz de bunlar. Edge'lerimizin kümesi de bunlar. Grafımızı o zaman biz vertexler ve edge'ler kümesi olarak tarif edebiliriz. Grafımızın gösterimi bu şekilde olabilir. Burada kullandığımız birkaç terim daha var. Bunları da hemen açıklayayım. Adjacency terimimiz var. Adjacency demek, iki node arasında bir edge varsa, bir bağlantı varsa bunlar birbirinin adjacency'sidir demek. Bağlantılı olan node'lar diyelim. Bağlantılı node'lar. Tamam. Adjacency terimi bu. 1, 1 ile 0, 0 ile 2, 0 ile 3 birer adjacency'dir. Ama 2 ile 3 mesela bağlı değil. O yüzden bunlar birbiriyle adjacency değildir. Geldik. Path dediğimiz bir şey var. Path dediğimiz şey de edge'lerin, neyi diyebiliriz buna? Edge'lerin dizisi. Edge dizisi. Bir edge dizisi. Nedir? Şurada daha büyük bir graf çizeyim. Geldim. Bu buraya bağlı. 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 Şimdi ben şuradan, bu node'dan bir edge'i takip ettim. İkinci bir edge belirledim. Üçüncü bir edge belirledim. Tamam. Bağlantılı edge'leri takip ederek şu node'a ulaştım. Böyle diyebilir, şu zaman diyebiliriz ki bu 1 olsun, bu 5 olsun. 1 ile 5 arasında bir path vardır diyebiliriz. Yani 1'den 5'e ben şu edge'leri takip ederek ulaşabilirim. Buna path diyoruz. Edge dizisine. Evet, bilmemiz gereken terimler bu kadar. Şimdi daha denk gelirse hatırla, şu an hatırlayamadığım başka şeyler karşımıza çıkarsa söylerim onları da. Şimdi grafı bilgisayarda nasıl temsil ediyoruz? Bir tane Yöntemlerimizden bir tanesi adjacency matrix oluşturmak. Bu ne oluyor? Bu graf node'larımızı ben bir matris üzerinde tutuyorum. Ben bu graf node'larımızı bir matris üzerinde tutuyorum. 0, 1, 2, 3 node'larım var. Aynı şekilde aşağıya doğru da benim 0, 1, 2, 3 node'larım olacak. Ve ben burada bunlara diyeceğim ki şöyle çizersek, bir matris formatına getirirsek, geldim. Evet, bir matris formatına getirirsek 0 ile 0 arasında bir bağlantı vardır zaten. Diagonal boyunca kendisiyle bir bağlantısı var node'ların. Eğer bakıyorum 0 ile 1 arasında da bir bağlantı var. 0 ile 1 arasında bir edge var. Çizimimize gelirsek 0 ile 1, 0 ile 2, 0 ile 3 arasında edge'ler var. Bunların birbiriyle bağlantılı olduğunu göstermek için aralarına 1 koyuyorum. 0 ile 1 arasında var, 0 ile 2 arasında var, 0 ile 3 arasında var. Aynı şekilde yukarıdaki grafımız bir undirected graph olduğu için 0 ile 1 arasında bir bağlantı varsa 1 ile 0 arasında da bir bağlantı vardır. Geldik. Aynı şekilde simetrik olacak yani bu matris. 1 ile 2 arasında bir bağlantı var mı? Var. Geldim. 2 ile 1 arasında da o zaman bir bağlantı var. 1 ile 3 arasında bir bağlantı var mı? Yok. Bakıyorum. 1 ile 3 arasında bir bağlantı yok. Zaten burada da görmüyoruz. 1 ile 3 arasında bir bağlantı yok. 0 olacak. Burası da 0 olacak. 2 ile 3 arasında bir bağlantı var mı? Yok. 0 olacak. 0 olacak. Ne oldu? Ben burada edge'lerimi diyorum, vertexlerimi birer matrisin indeksleri olarak gösterdim. Ve içerisindeki bağlantıları, yani edge'leri birlerle, edge olanları, edge olmayanları da sıfırlarla temsil ettim. Böylece ben buraya bakarak bir graf yapısını tanıyabilirim. Bu birebir şu yukarıdaki grafın bilgisayarda gösterimidir. Burada hatırlarsanız iki türümüz vardı. Bir undirected, bir de directed. Bu undirected bir graftı. O yüzden simetrikti. Diagonale göre simetrikti. Yani bunun bu tarafıyla bu tarafı aynı. Simetrik. Ama eğer bu bir directed graph olsaydı, mesela 0, 1, 1 orada değil.
Bakalım yukarıdaki örneğimize. 0, 1, 2, 3 ve şimdi geldik. Mesela 0 ile 1 arasında bir bağlantı var. 0 ile 3 arasında iki yönlü bir bağlantı var. 0 ile 2 arasında bu yönlü bir bağlantı var. 1 ile 2 arasında da iki yönlü bir bağlantı var. Şimdi az önceki graftan farkı ne? 0 ile 1 arasında bir bağlantı var. Evet, 0'dan 1'e yol var. Ama 1'den 0'a yol yok. O zaman burası 0 olacak. Tamam mı? Baktım. 0'dan 2'ye yol yok. Burası 0 olacak. 2'den 0'a yol var. Burası 1. 0'dan 3'e hem yol, 0'dan 3'e yol var. Hem 3'ten 0'a yol var. Okey. Kaldı. 1'den 2'ye bakıyorum. Yol var. 2'den 1'e de yol var. Tamam. 1'den 3'e yol yok. Hala yok. 3'ten 1'e de yol yok. Okey. 2'den 3'e yol yok. Hala yol yok. Ne oldu? Bakın, Directed Graph yapısının simetrik olması zorunlu değil. Bakın, bu simetrik değil. Aradaki temel farklardan bir tanesi bu. Bir diğer gösterimimiz nasıl? Hemen. Bir de adjacency list yapımız var. İsminden de anlayacağınız gibi bu bir linked list. Yine bizim vertexlerimiz bir diziye diziliyor. 0, 1, 2, 3. Ama burada matris formatı yerine dizi formatında tutuyoruz ve bu her bir elemanı bir node olarak düşünün. Yana doğru linked list olarak uzuyor. Yana doğru linked list olarak uzayarak ne yapıyor? Hangi elemanla bağlantısı varsa onu tutuyor. Geldik mesela önce bir undirected grafımızı çizelim. 1 geldim. 2 ve 3. Esas grafımız buydu yukarıda işlem yaptığımız. Tekrar onu çizdim. 0, 1 ile bir bağlantısı var. 2 ile bağlantısı var. 3 ile bağlantısı var. Sonra da linked list gereği null yazdık. 1'in 0 ile ve 2 ile bağlantısı var. 0 ile bir bağlantısı var. 2 ile, evet, 2 ile bir bağlantısı var. Null yazdık. 2'nin 0 ile ve 1 ile bağlantısı var. 0 ve 1 yazdık. Yine null oldu. 3'ün sadece 0 ile bağlantısı var ve null oldu. Şimdi bunun ne avantajı var bize? Eğer bizim grafımızın çok fazla vertex'i varsa, mesela şöyle düşünün.
Bir sürü vertex var. Ve bağlantılar çok az. Bu bununla bağlantılı, bu bununla bağlantılı, bu bununla bağlantılı, bu böyle bağlantılı. Şunların ikisi kendi arasında bağlantılı, diğerleriyle bağlantısı yok. Bunun hiç kimseyle bağlantısı yok. Ne olacak? Biz buraya eleman sayımız, vertex sayımız kadar, vertex çarpı vertex kadar bir matris açacağız. Ve bunun büyük çoğunluğu sıfırlardan oluşacak. Çok sparse bir matrix olacak bu. Büyük çoğunluğu sıfırlardan oluşacak. Bu yüzden biraz yer kaybımız var. Ama bunu biz adjacency list olarak tutarsak, evet, vertex kadar bir array oluşacak. Ama buradaki sayı edge sayısı kadar olacak. Linked listimizin node sayısı. Eğer çok az bağlantı varsa, mesela hepsinin maksimum iki bağlantısı olduğunu düşünün. Hepsi iki elemanlı olacak. Nerede kaldı? Hepsinin V adet elemanı olması. Nerede kaldı? İki tane olması. Burada adjacency list daha sparse matrixlerimiz varsa çok daha avantajlı ki genelde adjacency list kullanılıyor. Çok daha avantajlı. Bu yüzden yer avantajı var. Matrix'in ne avantajı var? Matrix'in hız avantajı var. Ben burada mesela sıfırıncı node'un 3 ile bağlantısı var mı diye bakmak için sıfırın gözlerine bakmam gerekiyor. Burada bir arama yapmam gerekiyor. Bağlantı sayısı kadar gitmem gerekiyor. Burada ise sıfırın 3 ile bağlantısı var mı tek hamlede erişebiliyorum. 0'a 3 vertex'ine bakıyorum. 0'a 3 matrisin 0'a 3. gözüne bakıyorum ve bağlantısı var mı yok mu tek hamlede bulabilirken burada sıfırın linked listi boyunca ilerlemem ve arama yapmam gerekiyor. Bunun da bu avantajı var. Şimdi graflar üzerinde yapacağımız bazı işlemler var. Graflar üzerinde önce bir search işlemi yapacağız. Facebook'ta kişi arıyorsunuz. Bu kişi var mı yok mu? Verdiğimiz vertex var mı yok mu? Bunu bulacak. Search işlemi yapacağız. Evet, bir diğer işlemimiz traversal işlemimiz. Traversal işlemimizde graf üzerinde gezinmemizi ifade ediyor. Node'lar arasında gezineceğiz. Buna bir eleman ekleyeceğiz. Evet, eleman ekleyeceğiz ve arada bir path bulacağız. Yani belirli bir yolla, belirli bir node'la belirli bir node arasında bir yol bulacağız. Buradan buraya gitmek için şu rotayı takip etmelisin. Böyle bir path bulacağız. Bunları yapma işlemlerimizi, adımlarımızı göreceğiz ilerleyen videolarımızda.